Başkaları şey yapsaymış. Gereksiz yere kalp kırabiliyorsun bazen. Evet, böyle bir özelliğim olabiliyor bazen. Kusura bakmayın. İstemeden bana sevgi verenlerin kalbini kırdıysam kusura bakmasınlar ama yemin ederim ki bunu amacım bu değil yani. Dış görünüşe bakarak mı? Hayır. Ben dış görünüşe bakarak yargılamıyorum. Canım. Yani yargılamıyorum derken şey yapmıyorum yani. Bir insanın dış görünüşüne göre ona şey yapmıyorum yani. Davranmıyorum. Evet. Ay şimdi biz büküldük mü? Yo oğlum, siz niye bükülesiniz? Ben bir şey mi söyledim? Ha, bu arada hangi aileden olduğunu görmedim çocuğum. Yani genel olarak söyledim. Kimseyi bükmedim ben. Sadece ortada bana açık açık bana söylenildiği düşünülen değil. Bana söylenildiği bilinen laflar vardı. Ben de onlara karşılık cevabını verdim. Yani burada gerek yok. Derin hayallerdeyiz. Teşekkür ediyorum. Sedat Peker Official teşekkürler. Piyanist Fevzi Khan teşekkürler. Ben de çok kez değer insan tabii ki de hayatında birçok kez değersiz hissedebiliyor kendini. O yüzden ben kimseye kendi değersiz hissetmesi için de bir şey yapmıyorum. Emin ol şu an bu durumun tam tersini ben yapmış olsaydım bu cümleyi gene kurabilir miydin acaba? Herkesi anlıyorum da nasıl yapabiliyorsun? Ona ben bir şey söylemedim. Kimse ben geçmişte falan da kalma diye bir şey yok canım içi. O zaman şöyle de bir şey var. Eğer herkes net net konuşacaksa herkes açıp net net konuşsun. Ben buna varım. Herkes açıp net konuşsun o zaman. İsim vere vere açık açık konuşmak isteyen konuşsun. Benim anlamak başım dik, konuşmak da isterim açıkçası. Çok da mutluluk duyarım burada her şeyi konuşmaktan. Zaten istediğimde buna doğru gidiyor. Ben niye gurursuz oluyorum oğlum? Ben ne yaptım gene? <laughs> Evet arkadaşlar. Bu arada sevgilim seni benden kıskanıyor. Seni benden derken beni senden kıskan. Aa, dur. Tam aynı şey zaten neredeyse. Arkadaşlar başka isimler yazmazsanız lütfen chat'e bir durun. Kapat, üzüleceksin. Yo, üzülmelik bir şey yok. Ben öyle yayın yapıyorum. Konuşuyorum sadece. O yüzden sana kurban olurum. Sen bayağı dolmuşsun, bunu aldık. Yani dolmak değil bu. Üzülmek yani. Üzüldüm bazı şeylere. Evet, gelsin tweetler hadi.
Yoklama al. Almayacağım yoklama. Emin ol üzüleceksin. Yok, üzülmeyeceğim ya. Bakmayacağım bile. Twitter'ıma girip bakmayacağım bile belki de yazılanlara. Ya da videonun altına girip bakmayacağım bile yazılanlara. Çünkü ben kötü bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Ortada olan olay belli. İnsanlar bazı şeyler diyerek kendilerini ve insanları lütfen kandırmasın. Oğlum ne olmuş la? La bir şey olmadı, durun bir. Aa! Ortada benim rahatsız olunduğum falan filan konuşulmuş. Ben sadece benim söylemediğim bir şey söyleniyormuş gibi veya yapmadığım bir şey yapmıyorum yani yapmamış olduğum bir şeyi yapıyormuş gibi gösterildiği zaman rahatsız oluyorum. Yoksa benim hakkımda insanlar doğru şeyler konuştuğu zaman rahatsız olmuyorum zaten. O yüzden öyle bir durum yok yani. Amaç ne yani, boş boş mu oturuyorsun? Evet, boş oturuyorum şu anda. Herkes zamanda kırıldı ki ne geçmişi mi açıp konuşacağız şimdi burada? Evet, saat 1'de geçmişi konuşma yayını. Ben herkesin ne yaptığını hatırlıyorum. O yüzden geçmişte açmak istemiyorum. Çünkü geçmişi unutmak için çok uğraştım. Geçmişimi unutmak için şu bir ay iki ay önce geçmişimi unutmak için kendimi birazcık paraladım ve artık geleceğime odaklı, yeni olacak olan projelere odaklı, açılacak, yayınlanacak YouTube videomla alakalı bunlara yoğunlaştım. Önümde olan projeler, gelen teklifler, bunlarla uğraşıyorum yani şu an. Yani açıp ya şunu açıp ya işte şu çocuklar beni seviyormuş da ha onlar beni seviyor ama e, nedense ben onları üzeyim çünkü ben bir malım. Durduk yere üzeyim hiçbir şey yokken e, neyse ya da üzmeyeyim, sadece sevgi pıtırcı olayım, devam edeyim hiçbir şey yokmuş gibi falan. Böyle bu kafalarda değilim yani.